Kibar, çekimser ablamın tepkisi ani ve sert oldu. Deli misin nesin sen be? Madem evlenmeye niyetin var, etrafına bak, yanına yakışır bir şey bul. Mehmet çok iyi bir çocuk. Fakat senin gibi bir barut fıçısına nasıl koca olacak? Sabah sabah asabımı bozma. Yazık etme elin çocuğuna. Akıl var, mantık var, izan var. Haklıydı. Telefonu kapattıktan sonra defalarca düşündüm. Haklı kere haklıydı.
Davetiye bin dokuz yüz doksan sekiz Mayıs.
Yıllar günleri kovaladı. Koskocaman bir kış geçti. Bahar olanca güzelliğiyle geldi. Birbirinden heyecanlı, ilginç olaylarla doluydu her yeni gün. Efsaneyi hala terk edemedim. Ama başka bir mahlasa bir gazetede ve bir dergide yazıyorum. İlk romanımı yazmayı ha bitirdim, ha bitiriyorum. Muhteşem gecekondumun önündeki salkım söğüt ağacı yemyeşil oldu. Derenin aktığı vadi gibi. Etilerle Ulus'un arasında meşhur dere, Bok Deresi olduğundan gübreliyordu toprağı. Çok güzeldi. Camı açıp pervazına dayandım. Limonata misali hava ciğerlerime doldu. Derin derin içime çekip Allah'a teşekkür ettim. Yaşamak ne güzeldi. Şu söğüdün resmini yapamaz mıyım diye düşündüm. Koşup kağıt kalem çıkarmak üzere dolabımı açtım. Sayfaların arasından Mehmet'e asla göstermediğim davetiye taslağı geçti elime. Sizi aramızda görmek isteriz ama gelmeseniz de biz evlenmeye karar verdik. Not: sevgili konuklarımız, gelini tanımayanlar için gelinin, damadı tanımayanlar için de damadın uygunsuz olduğunu düşünürseniz, bizim de öyle düşündüğümüzü, fakat birlikte muhteşem bir dostluk, derin bir sevgi ve eğlenceyi yakaladığımızı müjdeler, ayakkabılarımızın altına isimlerinizi yazabiliriz. Rezervasyonlarınız için Efsane sıfır dokuz yüz dokuz yüz, Mehmet sıfır dokuz yüz dokuz yüz. Aleni dedikodu ve nikah yeri. Orada bir soru işareti vardı. Boş bıraktım, beraber doldururuz yazıyordu. Sevgili Mehmet altı ay önce evlen dediğiyle evlenmişti. Mehmet'in yüreğini oynatan gizemli gülüşüyle dudakları kıvrıldı. Taslağa yazdığı Mehmet'in getirmiş olduğu sülperezon kağıdını küçücük parçalara böldü. Tatlı tatlı esen bahar yeline bıraktı. Uçuşan yüzlerce parça, parlayan güneşte yüzlerce beyaz kelebeğe benziyordu. Yazan ve seslendiren Hürriyet Turnalı. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın canlarım.